Bu akşam bir film izleyelim. Her akşam bir sürü film var. Hangisini seçelim? Puanı yüksek ya da çok beğenilmiş bir filmi ben beğenmeyebilemez miyim? Önerilenin falan reytinglerine göre değil de benim beğenilerime göre, zevklerime göre, izlediklerime göre, izlemediklerime göre, arkadaşlarıma göre, tavsiyelerime göre, kısacası bana göre tavsiyeler üretecek liste bulamaz mıyım? Peki izleyeceğim filmi aramak zorunda mıyım? Yoksa yüksek kalitelisini elimle koymuş gibi bulamaz mıyım? Bunu mu izleyeyim? Bunu da izleyecektim. Bunu yarın izlerim. Bunu yoksa şunu mu izleyeyim? Bu. Seçtiğim filmi indirmeden, indirmeyi beklemeden, telefonuma, tabletime, bilgisayarıma sunsalar, madem uzay çağındayız, bir de benim bağlantı hızıma ayak uydursalar, böyle bir web sitesi yapıp bir de böyle süpersonik fiyata hizmet verseler, acayip tutar kesin diyorsan biz yaptık. Dailymotion Plus.